Spider Evolution başlıyor.
Evet canlar, bugün minik örümcekler olarak başlayacağız ve evrim geçirerek devasa örümcekler olacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Canlar birinci leveldeyiz. Burada bak hızımı arttırabiliyormuşum, güzel. Şimdi gördüğünüz üzere küçük bir sineğim böyle hop hop, bunlardayım, bundayım, bundayım, bundayım. Aa, 3 levelli yiyemiyorum, üstüme basma sakın.
Basacak.
Şu an 2 level karınca oldum canlar. Yavaş yavaş büyüyorum. 3 level olduğum zaman örümcek oluyorum diyordum. Bak örümcek oldum.
Ben bu kadar yiyebilirim.
Süper canlar, bu kadar kolaydı bizim için. İleride timsah falan olabilirsin diyor. O kadar evrim geçirebilirsin diyor. Aa, para yetmiyor. Şu an hiç güçlendirme yapamıyorum.
Belki bir tanesi kafana vuracak birazdan.
Güzel. Kıp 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 kıp. Hayır, vurdurmayacağım dostum. Sakın.
Birazdan kafana vuracak.
Ben en büyük olmaya çalıştım. 3 level olsaydım şunu yeseydim ya. Oldum da 4 olamadım bu sefer de. Yine 3 oldum.
Olsun, büyüyecek.
Daha fazla gidemedim canlar. Yavaş yavaş ilerleyeceğiz ama daha fazla da gidemiyorum ya. Ay, güçlendirme yapabiliyor muydum acaba?
Bence yapabiliyordun ama neyse.
Bence de yapabiliyordum. Güzel paramız var da neyse şurayı da geçelim. 3 olurum. Olamadım.
Bence burayı 3'le olurdun ya.
Bence de 3 olurdum. Belki 4-5 bile olurdum. Neyse şurada aldığımız parayı aldık canlar. Güçlendirmemizi yapalım. 20 para.
1.
Reklam şeyi alabilirsin diyor. Gerek yok dostum, gerek yok. İleride ben kertenkele mi olacağım?
Bilemedim.
O kadar. Yine yapamadım, yine bastım ya.
Ya niye başla? At kendini ya.
Atılmıyor ki burada da.
At yanlışı ye.
Yanlış yersem ne oluyor?
Ye 5'i ye.
Ha, eziyormuş.
Bak ezildin, gördüm.
Tamam. <laughs> Ya güçlendirme yapmadan oynamak çok saçma canlar. Dur sakin. Level alayım bence. Bir de hızımı arttırayım. Aslında hıza hiç gerek yok biliyor musun? Level çok daha önemli bence.
Yani bence de.
2 level olarak başladım ya, şimdi bir anda 3 level olacağım. Gördün mü?
Bir anda mı oldun?
Bir anda oldum. Ama diğerlerini hala yiyemiyorum. Şunun kenarından geçip abi bana dokunmazsan sevinirim. Abi siz çok ayı yiyemedim onu, korktum.
Ya yiyemedi, yaklaşamadı, gördün mü?
Yaklaşamadım, korktum örümcekte. 6 level ya, baksana şu kocaman.
Seni kıp diye yer onlar.
Güzel canlar, 4 level olarak devam ettik de bak bunu olabileceğim mi ben ya? Bence olamam bunu. Yine açabilirsin diyor da bence hiç olamayacağım.
Birazdan olabilirsin belki. Deneyelim.
Ben hızı arttırmak istemiyorum. Hızı arttırayım mı sence?
Arttırma gerek.
Bence de arttırmayayım. Level arttırayım canlar. Hız bir işe yaramıyor çünkü. Çünkü zaten hızlı gidersem ikişerli toplayamıyorum.
Evet.
Bu param veriyor. Güzel. Şu elmaları her türlü toplamam lazım. Para veriyor.
Şu an bonus bölümde misin?
Bonus bölümde değilim ya. Niye bonus bölümde oldum?
Her şeyi yiyor olunca ne bileyim.
Baksana. Hayır. 5 oldum mu? Oldum. Vallahi sen de yedim, 5 oldum canlar. Süper. 6'ya kadar geldik. İleride büyüyeceğiz. Bak bunun farklı kombinasyonlarını alabilirsin diyor ama almayacağım.
Farklı renklerini gösteriyor.
Güzel. 3 level olarak başladım. Ben hızı hiç arttırmayacağım. Keşke başta da arttırmasaydım.
Verdiğimiz paralar neredeler Osman?
Verdiğimiz paralara yazık oldu. Şu an 5 level olabilirdik canlar. Güzel güzel, süperiz. Süper. 5 olsam da şunu yesem ya. Yiyemedim. Neyse 4 olayım bunu yiyeyim.
Bir 5 olaydık.
5 oldum şimdi de bunlar büyük bu sefer.
6 geldi.
Bunlar da 6. 6 oldum mu olamadım.
Olamadı. 5'te kaldı.
Olamadım canlar. 5 olarak kaldık. Güzel. Ama dediğim gibi sadece ama sadece levelimizi arttırırsak bence ileride hepsini yeriz.
Hepiniz yiyeceğiz.
Yavaş yavaş büyüdükçe yiyeceğiz canlar. Büyüdükçe yiyeceğiz. Ama hala alamıyorum. Buradan bir şeyler alabiliyor muyum?
Bence tip almayayım ya. Gerek yok.
Boşa para.
Boşa hiç para vermeyelim, levelimizi arttıralım canlar.
Bence.
Çünkü levelimi arttırdıkça daha çok yiyebiliyorum.
Bak kimseyi yiyemiyoruz. Gördün mü?
Ben bu bölümde kimseyi yiyemedim doğru düzgün büyük olanlardan. Ya şu 5 olsaydı bari 5'i yeseydim.
Kendimiz büyüyeceğiz.
Olamadım 5 bile.
5 olamadık, 6 olamadık, 4'ü zor oldu.
Aa, nasıl oradan da geçemiyorum, buradan da geçemiyorum.
Wow!
Niye?
Orada seni çarpacak.
Bence bak hiç hızı arttırmayacaktık. Ah, şimdi geçebileceğiz. Upgrade yaptık. Süper. Süper.
Hadi bakalım.
Şimdi hadi 5 olayım hızlıca, şunları yiyeyim.
5 olamadın, 7'yi alamadın, 6 olmadın.
Burada bak 5 olduk. Erken 5 olduk. Şimdi biraz sonra o 5'lerin oradan geçeceğiz. Bunu da yiyeceğim. Yedim yedim. 6 olamam, 6'yı yemeye çalışacaktım bir anda.
Bir anda yedin zannettim.
Süper süper, 6 olduk. 6'yı da yedik canlar. Güzel mesela bak burada bayağı güzel ilerledik. Kalk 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 gidiyor.
6 olabildik en fazla.
<laughs> Süper canlar, 36 para her 25'te arttırabiliyormuşum ya. Başta verdiğim o 25 paraya bile acıyorum ya.
Acıyoruz. Hadi en başa dönelim.
En başta dönemem. Güzel, bu kadar ilerlemiş ama bak hızım da az olsaydı buralar çok yavaş geçecektim.
6 olsaydık. 6 olsaydık 6.
Öyle düşün yani. Şu an 6 olduk. Bunları yiyeceğiz. Süper, önümüze ne çıkarsa yiyeceğiz.
7 olsaydık 7 7. 7 olacağız, 8 olsaydık 8 8.
7 olsaydık da iyiydi. <laughs> Güzel, 7 olduk.
8 olacağız, 9 olsaydık.
8 olamadım ama.
Bunun hiçbir şeyi yok yani.
Ay.
Bu gidebildiği yere kadar artık.
Tipi güzelmiş bak, bunun da tipi güzelmiş. Tap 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 tap.
Geliyor 8 8'sek 9'da kalıyoruz. 9'sak 10'da kalıyoruz.
Geçtiğimiz yerlerde para alıyoruz ama dostum. Bak öyle para alarak büyüdüğümüz için de daha iyi. 30 olarak 6 olarak başladık. Yani her birinde level artırabilirsem çok iyi.
Yani hepsini yiyerek gideceğimiz için.
Aynen aynen, o çok iyi olacak. Bak buralarda para alıyorum. Burada da büyüyorum.
9
9. level de olmazsın yani. 9 da çok fazla.
oldu.
Bu niye 0.8 yazmış acaba? İleride 10'a falan geçebiliyor muyum? Bayağı 8 level olduk canlar. 9 level olduk. İlk defa 9'u gördük.
10'da kaldık.
Yani en fazla nereye kadar gidebiliriz bilmiyorum canlar. Güzel. No thanks. Burada alamıyorum ya. Acaba parayı verdi mi diye düşündüm.
Arttıramıyoruz.
Vermemiş.
35 mi olması lazım artmamız için?
Sanırım 35 olması lazım.
Yemedin ya, donutları yesene.
Donutları da yemeden gidiyorum. Korkuyorum işte 10 levellik 9 levelin önünden aldım, gördün mü? Ne oldu? Sen de yedim.
Yani
Sen de yedim. 8 oldum. Bu bölümde 10 olacağım. Tipi güzelmiş 8'in.
8 olur, 9 olur.
9 10 olamadık. Ne oldu?
Olamadı.
9 olarak kaldık. Ama param yine yetmedi ya. 40 oldu param.
Kaçta? 45'te mi yeniliyor?
Bilmiyorum, 35'tedir herhalde. 5-5 artıyordur diye düşünüyorum.
Niye param yetmiyor dedi.
30'muş bak, güzel.
Yetiyormuş işte.
Şu an 7 level olarak başladık canlar, süperiz.
Hepsi bizim. Herkes yiyeceğiz.
Bu bölümde meyve az diyordum. Niye böyle arası açık vermiş? Bak hızımız yavaş olduğu için zor gidiyoruz mesela.
Bu boş geçtik ya. Boş geçtik buraları. Neden boş geçtik biz buraları?
Güzel, bunlar da bir para bir para veriyor. Allah.
İyi de sen şap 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 bir tanesini geçireceğim bize.
Bir tanesi yakalasa zaten kafamızdan direkt vuracak. Başta oyunun başında 9 olduk. Bu bölümde onu görürüz.
Onu görürüz diye düşünüyorum ben de.
Süper canlar. Bence de meyveleri falan geçirmeyelim.
Hatta 11 bile olabilir.
Onlar da güzel para kazandırıyor.
11 bile olabiliriz.
11 mi?
11 bile olabiliriz.
11 bile olduk. Tipimiz bayağı tatlı oldu. 12.
12'yi de göreceğiz gibi sanki.
Bu bölümde bir daha büyüyeceğiz gibi canlar. Süperiz.
Evet.
Gördük mü? Gördük.
Geliyor.
12, 13 olamayız.
12 olduk. 13 olamayız.
13 olamayız. 12'nin tipi bayağı güzelmiş. Böyle beyin örümcekmiş.
Ya hayır ya.
Allah'ım donma.
Donma lütfen.
Oyun o kadar dedi, ne kadar büyüdün dedi, artık ben de bu büyüklüğü kaldıramam dedi.
Hayır ya.
Canlar 8 level olacağız, şaka gibi bak 8 levellik örümcek olarak başladım ya. Süper.
Çok iyi. Hepsini yiyeceğiz yani artık bu saatten sonra.
Hepsini yiyeceğim. 9. Ay bir tane kaç. Hepsini yiyeceğiz der demez kaçırdım ya.
Aynen. Niye böyle şeyler yapıyorsun sen?
Bilmiyorum niye böyle şeyler yaptım da en azından güzel 11 olarak başladım.
Bak kafana vuracak bir tane.
Süper. Vurma ya vurma, ayaklarıma da vurma, ne olur ne olur.
Çekil kenardan.
11 olarak başladık. Burada güzel para kazanıyoruz da eskisi gibi oyunun içinde para vermiyor canlar. Öyle bir problem yaşıyoruz şu an.
Vermediği için de büyüyemiyoruz.
Aynen şu an mesela büyüyemeyeceğiz. Hızı arttırmayı da hiç istemiyorum. İstemiyorum seni dostum, istemiyorum. Zaten böyle bir örümcek nasıl olurum hiç bilmiyorum. Bak abi büyüyemiyorum.
O zaten örümcek.
Kertenkele.
Kertik.
Güzel. Süper canlar, süper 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 süper.
Arayı boş bırakmışsınız. Bak şurayı doldurabilirdiniz.
Aynen buralarda da kazanabiliriz.
Elma, armut, çilek.
Bak bunlar para veriyor mesela bir bir. Bu çok iyi ya.
Evet.
Bu elmaları yemezsek var ya oyunu hiç ilerletemeyiz. Zaten biz elmaları yediğimiz için şu an iyi seviyedeyiz. Elma diyorum, çilekleri falan.
Çilek, elma, armut ne varsa artık.
Süper güzel kaçtık. 11. seviyeye geldik. 12 görmüş müydük?
12'yi gördük.
12'yi gördük. Beyin de 13'ü görememiştik canlar.
Evet.
Hadi bu bölümde bir şov yapalım, 13'ü görelim.
13 göremedik.
Bu bölümde gördük.
İyice
Oha, 13'ün tipi çok iyiymiş.
böyle bir devasa bir örümcek.
Süper. Çep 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 çep. 14, 14'ü de gördük.
Olduk.
14 de fenaymış canlar.
Evet.
Tipimizi bir daha büyütebileceğiz. Bu çok iyi olacak.
Ya bu örümcekleri gerçekte görmek <laughs> ya bence
Gerçekte görmeyelim. Ne olur ne olur. 15 daha tarantula zaten 15. Görmeyelim.
de gerçekte görmeyelim bunları. Ya da böyle kafeslerin arkasında falan görelim.
Oyunda falan güzel. Oyunlarda görebiliyoruz. 9 olarak başladık canlar. Bayağı ilerleyeceğiz şimdi.
Yani evde şöyle bir şey olduğunu görsen.
Nasıl 11 olmadım ya? O kadar da büyümüş ki 11'i alamadım, şaka gibi.
Çok da büyüyemedin ama.
Mesela burada çok da bir şey yapamayacağım. Aynen bu bölüm küçük bölümmüş. Bu bölümde büyüyemedik canlar.
Ben yeni 11 oldum.
Bir bölümde 13 falan olmuştuk. Bak 11'de kaldık. Bu bölüm küçük bölümmüş.
Küçük bölüm. Hadi bize 35'ten fazla ver de büyüyelim.
38 acaba 40 mı istiyor orası büyüme?
40 istiyor sanki.
Bence de 40 istiyor canlar. Hatta ne yapalım biliyor musun? 2 tane meyve alalım, yanalım böyle.
2 ya.
Meyve var mı meyve?
Meyve de yok. Sinek.
Şunları alalım yanalım canlar. Bence bu bölümü çünkü çok daha büyüyerek gidebiliriz.
Evet bence daha güzel yerlere gelebiliriz.
Bak şu 40 oldu mu şu?
Evet 40 oldu.
Aynen geçtik. Şurada yanacağım.
Bir tane yapıştır ağzımıza. Gir bir tane daha. Heh. Pat diye pat.
Balon gibi patlıyor. <laughs> Balon gibi patlıyoruz.
Hayır ya.
11 beni yesin. 11 beni ye. Ben hak ettim 11. Ye beni.
Aynen bence de hak ettik.
Ye beni 11.
Aa, küçültüyormuş bu.
Yemiyormuş küçültüyor.
Level küçültüyormuş.
Neyse belki de 45'ti. Belki de 45'ti. Yanalım.
İyi düşünelim diyorsun.
Tabii ki dostum, iyi düşünelim. İki kere basmamam lazım. Bir kere basmam lazım. No thanks.
Sen bir bırak.
40'mış ya. Tamam güzel. 10 olarak başladık canlar.
6 karımız var.
Bu bölümde nereye kadar gidebileceğiz bilmiyorum. Şu 11 yine yiyemeyeceğiz. Aa, yiyoruz.
Yedik.
Süper süper. Tam bu bölümde şov yapmalık bölüm geldi.
İşte o yüzden ikidir yanıyoruz. Şov yapalım diye.
Aynen bak gidebildiğim kadar gideceğim canlar bölümde. Süper süper süper. Burayı da yiyeceğim.
Gel bize yedir kendini. Bizi yorma.
Mükemmel. 12 olduk. Daha oyunun başında 12 olduğumuza göre bence bayağı gideriz. 15'i görürüz diye düşünüyorum bölümde.
Hadi bakalım.
13 olamadık.
Diyorsun.
Şurada 13 oluruz. 12'ye gelmeden 13 olalım. Süper canlar. Buradan bak bayağı büyütecek bizi. Büyütmedi.
Çok da büyütmedi yani.
14'ü göremeyeceğim mi ben?
Yavaş. Göreceksin göreceksin.
Göreceğim. Tamam güzel.
Bence belki 15'i daha iyi bir çocuk olursan 15'i bile görebiliriz.
15'i de görebiliriz belki. Hayır şunu yersem belki.
Evet.
Aynen canlar, 15'i gördük. Şov yaptık. Bunun tipi de çok güzelmiş böyle. <laughs> Oyun aşırı tatlıydı.
Dövmeli bu.
Biz oynarken çok eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.